Şöyle bir etrafınıza bakın. Gördüğünüz, bildiğiniz, dokunduğunuz her şey. Yıldızlar, gezegenler, hatta biz. Aslında evrenin neredeyse hiçbiri. Çünkü bütün bunlar resmin sadece küçücük bir parçası. Peki geri kalan o devasa %95'te ne saklı? Gelin bu sır perdesini beraber aralayalım. Evet, yanlış duymadınız. Bakın şu grafiğe. Gördüğümüz her şey, yani bütün o madde, evrenin sadece ve sadece %5'i. İnanılır gibi değil, değil mi? Geri kalan %95'i ise iki ana şüpheliden oluşuyor. Karanlık madde ve karanlık enerji. İşte tam da burada işler bir kozmik dedektiflik hikayesine dönüyor. O zaman dedektif şapkalarımızı takalım ve ilk şüpheliyi sorguya çekelim. Karşınızda karanlık madde. Kendisinin görevi ne mi? Evreni bir arada tutan o gizemli, o görünmez yapıştırıcı olmak. Bu hikaye aslında bayağı eski, 1933'e dayanıyor. O zamanlar Fritz Zwicky adında biraz da huysuz dahi olarak bilinen bir bilim insanı, bir dakika yer diyor, bu galaksiler olması gerekenden çok daha hızlı dönüyor, normalde dağılıp gitmeleri lazım. Ama o zamanlar kimse pek kulak asmıyor, fikir onlarca rafa kaldırılıyor. Ta ki 1970'lerde Vera Rubin adında bir başka kahraman sahneye çıkıp Zwicky'nin aslında sonuna kadar haklı olduğunu kanıtlayana kadar. Peki Vera Rubin ne buldu da ortalık karıştı? Şunu fark etti. Galaksiler o kadar ama o kadar hızlı dönüyorlar ki bildiğimiz fizik kurallarına göre paramparça olup uzayın dört bir yanına saçılmaları gerekirdi. Düşünün, hızla dönen bir atlı karıncadan fırlayan bir çocuk gibi. Ama fırlamıyorlar, bir arada kalıyorlar. Bunun tek bir mantıklı açıklaması olabilir, değil mi? Onları orada tutan, göremediğimiz ama inanılmaz güçlü bir kütle çekimi var. İşte o görünmez yapıştırıcı, yani karanlık madde. Tamam, galaksiler dağılmıyor, anladık. Ama bu görünmez yapıştırıcının varlığına dair başka bir delilimiz var mı? Olmaz mı? Hem de en güçlülerinden biri, kütle çekimsel mercekleme. Bu olay bizzat Einstein'ın genel görelilik teorisinin en havalı, en akıl almaz sonuçlarından biri. Şimdi bu kulağa çok karmaşık gelebilir ama aslında harika bir benzetmesi var. Hiç elinize bir şarap kadehi alıp dibinden arkasındaki bir şeye baktınız mı? Görüntü nasıl böyle bir garip olur, bükülür, değil mi? İşte karanlık maddede uzayın dokusunu, yani uzay zamanı tıpkı o kadehin dibi gibi büküyor. Arkasındaki galaksilerden gelen ışık da bu bükülmüş yoldan geçince eğiliyor. Bize yamulmuş bir şekilde oluşuyor. Biz de o ışığın bükülmesine bakıp diyoruz ki, aha, orada bizim göremediğimiz devasa bir kütle var. İşte size kanıt. Tamam, detektifler olarak ilk şüpheliyi bulduk, delilleri topluyoruz derken, senaryoya hiç beklemedik bir anda ikinci bir şüpheli dahil oldu. Ve bu şüpheli ilkinin tam tersi çalışıyor. Tanıştırayım, karanlık enerji. Yani evreni bir arada tutan yapıştırıcı değil, tam tersine her şeyi son sürat birbirinden uzaklaştıran o kaçak motor.
İşte her şeyin yönünü değiştiren o yıl, 1998. Bu tarihi aklınızda tutun. Çünkü o yıl birbirinden habersiz çalışan iki ayrı bilim ekibi kozmoloji tarihini baştan yazacak, hepimizi şoka uğratacak bir şey keşfetti. Peki bu devrimsel keşfi neyle yaptılar? Kozmik bir mezura kullandılar desek yeridir. Adı Tip A süpernova. Şöyle düşünün, evrenin dört bir yanına yerleştirilmiş, hepsi de istisnasız aynı güçte, mesela 100 wattlık ampuller var. Bir ampul size ne kadar sönük görünüyorsa o kadar uzaktadır, değil mi? İşte bu süpernovalarda o standart ampuller, parlaklıklarına bakarak mesafeyi ölçebiliyoruz. Ve o ampullere baktıklarında gördükleri şey akıllara zarardı. En uzaktaki süpernovalar olmaları gerekenden çok daha sönük görünüyordu. Bunun tek bir açıklaması vardı. O süpernovalar hesapladığımızdan çok daha uzağa gitmişti. Yani evren sadece genişlemiyordu, biri gaza sonuna kadar basmış gibi genişlemesi gittikçe hızlanıyordu. O kaçak motor devredeydi. Şöyle bir durumu özetleyelim, kafalar karışmasın. İki büyük gücümüz var. Bir tarafta karanlık madde, yani bizim yapıştırıcı, galaksileri, yıldızları bir araya toplamaya, çekmeye çalışıyor. Diğer tarafta ise karanlık enerji, yani motor, o da tam tersini yapıp uzayın her zerresinden her şeyi birbirinden uzağa itiyor. Yani evrende müthiş bir halat çekme oyunu var. Biri çekiyor, diğeri itiyor. Ve evrenin geleceği bu savaşın galibine bağlı. Peki bu dedektiflik hikayesi günümüzde ne durumda? Soruşturma devam ediyor mu? Hem de nasıl? Artık elimizde James Webb gibi inanılmaz teknolojiler var ve bu kozmik davayı aydınlatmak için yepyeni ipuçları buluyoruz. Mesela James Webb Uzay Teleskobu'nun bulduğu şu ipucuna bakın. Karanlık yıldızlar. Bu ne demek? Şöyle ki normal yıldızlar enerjisini nükleer füzyondan alır. Ama bu aday yıldızlar teorilere göre enerjisini karanlık madde parçacıklarının birbirine çarpıp yok olmasından alıyor olabilir. Düşünsenize, eğer bu keşif doğrulanırsa karanlık maddenin ne olduğunu ilk kez dolaylı yoldan da olsa görmüş olacağız. Bu oyunun kurallarını tamamen değiştirir. Peki ya diğer şüpheli, şu bizim kaçak motor karanlık enerji, o ne alemde? DESI gibi teleskoplardan gelen son veriler çok ilginç bir şeye işaret ediyor. Belki de bu karanlık enerji evrenin başından beri hep aynı güçte değildi. Belki geçmişte daha güçlüydü, şimdi zayıflıyor. Yani evreni iten bu motorun gücü zamanla değişiyor olabilir. Bu da tabii her şeyi daha da karmaşık hale getiriyor. İşte bütün bu ipuçları, bütün bu gizemler bizi en temel, en büyük soruya getiriyor. Bu kozmik savaşın sonunda ne olacak? Evrenimizin nihai kaderi ne? Her şey ama her şey o büyük halat çekme oyununun sonucuna bağlı. Kim kazanacak? Her şeyi bir arada tutmaya çalışan karanlık maddenin yapıştırıcısı mı? Yoksa her şeyi birbirinden koparan karanlık enerjinin motoru mu?
Bilim insanlarının masasında iki korkutucu senaryo var. Birincisi büyük donma. Eğer karanlık enerji aynı güçte itmeye devam ederse evren sonsuza kadar genişleyecek, yıldızlar sönecek ve her şey buz gibi zifiri karanlık bir hiçliğe dönüşecek. Sessiz bir son. Ama ya karanlık enerji zamanla güçlenirse? İşte o zaman büyük yırtılma senaryosu devreye giriyor. Genişleme o kadar şiddetlenir ki önce galaksileri, sonra gezegenleri, yıldızları ve en sonunda sizi ve beni oluşturan atomları bile bir makas gibi kesip parçalar. Peki bizim sonumuz ne olacak? Sessiz ve soğuk bir büyük donma mı yoksa şiddetli ve ani bir büyük yırtılma mı? Cevap işte o göremediğimiz, anlayamadığımız %95'te saklı. Bilim bu kozmik hayaletlerin peşinde ve biz de bu inanılmaz dedektiflik hikayesinin sonucunu nefesimizi tutarak bekliyoruz.